Evet, ben bu şekilde tamamladım. İki parça yaptım. Şimdi sayısını da sayacağım. Büyüklüğünü siz de ona göre yapabilirsiniz. Benim için ideal oldu. Daha büyük ya da daha küçük örebilirsiniz modeli. Şuradan sayalım hemen. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı tane olasıya kadar yaptım. Devam ettim. Bu parçadan böyle iki tane olması gerekiyor. Ve şimdi birleştirme yapacağız. Böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz çift kat sayacak olursam çift sayı. Şimdi ise birleştirmeye geldi. Birleştirme yapacağız. Hem de kese lifimizin ağzını yapacağız. İlk önce, sonra da birleştireceğiz. Şöyle üç tane bırakmak istiyorum ben. üç buradan bırakıyorum. Diğer kısımdan da yine üç tane bırakacağım ve aradaki sayı iki, dört, altı, sekiz ve on olacak. Tabi sizler bunu elinizin durumuna göre ayarlayabilirsiniz. Daha geniş ya da daha dar örebilirsiniz. Şimdi kese lifimizin ağız kısmını yapalım. Sonrasında ise diğer kenarlarını birleştirerek modeli tamamlayalım. Buraya şimdi üçünü bir alarak ikisini bir birleştirdim. Bir tane daha zincir yaptım. Buraya en başa yine ikisini bir alarak bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım. İkisini bir alarak birleştirdim. Şimdi buraya tekrar bir tane yapıyorum. İlmek aldım. Şimdi tek taraflı örüyorum. Şu arkasındaki kısım kalıyor. Burayı örüyorum. Ve bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Ağız kısmını ikili kapatarak yapmak istiyorum. Buraya bir tane, hemen yandaki noktaya. Bu şekilde yine ikili kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Buraya bir tane, yandaki noktaya.
İkisini kapatıyorum, bir zincir yaptım. Evet, bu şekilde ilerleyelim. Ta ki üç tane kalasaya kadar yapalım. Üçüncüyü diğer parçayla birleştireceğiz. Evet, bu şekilde ikili kapatmaya devam ediyorum. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Şimdi onuncuyu birleştirerek kapatacağız. Buraya bir tane yapıyorum. Ve buradan da yine bir, iki, üç tane bırakıyoruz. Sıradaki yere yapıyoruz zaten. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum ve bir zincir yaptım. Şöyle göstereyim. Şimdi buraya tekrar bir tane yapıyorum. İlmek aldım, çeviriyorum arkasına. Şimdi buradaki ağız kısmını öreceğiz. Sıradaki yere yapıyorum. Bu şekilde yine ikisini bir kapatıyorum. İkisini bir kapatalım. Evet, bu şekilde devam edecek. Her noktaya batarak ikili kapatarak sıra sonuna gelelim. Sıranın sonunu birlikte yapalım. Evet, sıranın sonuna geldim. Sıranın sonunu birlikte yapalım. Bu şekilde. Gayet geniş oldu. Siz de bakarsınız elinizin durumuna göre genişliğini daha geriden başlatabilirsiniz. Daha da dar, dar istiyorsanız dörder tane de bırakabilirsiniz. Buraya bir tane yapıyorum. Son nokta yapıyorum. Şöyle göstereyim. Bunu kapatmıyorum. Sıranın sonunda şuradaki başlangıç fıstığının üzerine yapıyorum. Şöyle göstereyim. Bu şekilde üçünü bir kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Görüntümüz böyle. Ve tekrar devam ediyorum buradan. Yine en başa bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Buraya tekrar yapıyorum. Kapatmadan yandaki noktayı yapıyorum. Her noktayı yapıyoruz. Hiç atlamadan ikili kapatıyoruz.
Evet, bu şekilde buradan başladık. Her noktaya batarak ikili kapatıyoruz. Sıra sonunda yine birlikte yapacağız. Her noktaya batarak biraz önceki gibi ikili kapatalım. Buralarda dahil ve sıranın sonuna burayı birlikte yapacağız. Sıranın sonuna kadar ikili kapatarak gelelim. Evet, ikinci sıramızın da sonuna geldik. Sıra sonuna yine birlikte yapalım. Buraya bir tane yapıyorum. Son nokta buraya yapıyorum ikinciyi. İlmek alıyorum. Buradaki başlangıç fıstığının üzerine yapıyorum üçüncüyü. Bu şekilde tığımda üç tane olmalı. Sıra sonumuz hep bu şekilde üçlü kapanacak. Üçünü kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Evet, böyle oluyor. Şimdi ağız kısmını istediğimiz büyüklüğe gelesiye kadar aynı göstermiş olduğum yöntemle öreceğiz. Şöyle tekrar bir başlangıcını yapalım. Sıra sonuna aynı mantıkla üçlü kapatıyoruz. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım, tekrar yapıyorum. Sıradaki yere bir zincir yaptım. Evet, sıra sonu dediğim gibi hep ikili kapatıyoruz. Sıranın sonuna gelince burayla birlikte üçlü kapatıyoruz. Evet, ağız kısmında istediğimiz uzunluğa gelesiye kadar örelim. Şimdi ben hemen birleştirmeyi göstereceğim ve e, o şekilde devam edeceğim. Böyle. Şimdi hemen birleştirmeyi de yapalım. Şuradan ipimi sabitleyeceğim. Kenar oyasını da yapmış olacağız hem. üç zincir yapıyorum. Bir adet fıstık yapıyorum. Bunu kapatıyorum ve bir zincir yapıyorum. Aradaki ipi de aradan yürütelim. Bir ileriye sabitliyorum. Tekrar üç zincir yapıyorum. Buraya bir fıstık. Bunu kapat ve bir zincir yap. Bir ileriye sabitle. Tekrar üç zincir, bir adet fıstık. Bunu kapat ve bir zincir yap. Bir ileriye sabitle.
Evet, kenar oyasını bu şekilde yapacağım. Hem de birleştirmemi yapmış olacağım. Evet, bu şekilde devam edelim. Birleştirelim. Her noktaya batarak birleştirelim. Şöyle iplikleri içeriye koyalım. Birleştirmeyi yapalım. Aynı gösterdiğim gibi ta ki buraya kadar birleştirelim. Yine ağız kısmını da böyle fıstıklar yaparak kenar oyası da yapabilirsiniz. Ben öyle yapacağım çünkü. Evet, bu şekilde hem birleştirmeyi hem de kese ağzını gösterdim. Bu şekilde tamamlayacağım ben ve siz de tamamlayın. Evet, bu şekilde aynı gösterdiğim gibi kese lif ağız kısmında böyle yaptım ben. bir, iki, üç, dört, beş sıra ördüm. Sizler dilediğiniz sırada örebilirsiniz. Daha uzun ya da daha kısa yapabilirsiniz. Kenarını da aynı gösterdiğim yöntemle yaptım birleştirme işlemini. Bu şekilde. Ağız kısmında yine kenarlarına bu şekilde kenar oyası yaptım. Dilerseniz zincirler de yapabilirsiniz. Ve fıstıklardan üst üste fıstıklar yaparak bu şekilde bir bağcık kısmı oluşturdum. Şöyle ağız kısmını da göstermek istiyorum. Hatta denemek istiyorum. Gayet geniş oldu. Evet, modelim bu şekildeydi. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Arkası da bu şekilde. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.